Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sultanul Enbiya, Burhanul Asfiya, Habibu Huda ve Şefi'u Ruzi Ceza, Ebel Kasım Muhammedenil Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, mutahhar, aziz, latif, ruhi tayyibelerine salavat-ı şerife getirenlerin ilahi ahir ve akibetleri hayrola. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min te'vilil hadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen velhikni bis salihin. Yüce İslam dininin bahtiyar mensupları, saygıdeğer büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, muhterem hanımefendiler, beyefendiler, çok kıymetli Radyo Ak dinleyenlerim, izleyenlerim, takipçilerim. Yine bizleri yalnız bırakmayan şu mübarek cuma vaktinin yaklaştığı şu anda bizlerle <coughs> beraber olan bu manevi havayı şu cuma vakti bizlerle teneffüs eden Balkanlardaki soydaşlarım, en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle, sevgiyle sizleri selamlıyorum. Yüce Yaradan'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Mevlam rahmetini, mağfiretini, bereketini üzerimizden eksik etmesin, daim eylesin inşallah. Her zaman olduğu gibi yine şu mübarek cuma günü siz kıymetli dinleyenlerimi bir konuda aydınlatmaya çalışıyorum. Evet, bugünkü şu cuma mübarek günün sohbeti dil. Dil insanın ya cenneti ya da cehennemidir. Yani bu dil bizi ya cennete götürür ya da cehenneme iter. Bir gün Fahri Kainat Efendimiz aleyhissalatu vesselam sahabe-i kiramdan Muaz bin Cebel'e sana dinini kemale erdiren ve onu tamamlayan şeyin ne olduğunu söyleyeyim mi? Buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra da mübarek dilini eliyle tutup işte şuna sahip çık.
Dedi. Bunun üzerine Muaz, ya Resulallah, biz söylediğimiz sözler sebebiyle de hesaba çekilecek miyiz? Diye sorunca Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hepimizi yakından ilgilendiren şu cevabı verdi Peygamberimiz: İnsanları cehenneme sürükleyen dilleriyle kazandıkları değil midir? Kardeşlerim, dil Cenab-ı Hakk'ın insana verdiği büyük bir nimet. Aynı zamanda ağır bir imtihandır. Dil, aklın aynası, kalbin tercümanıdır. Gönlümüzde olanlar onunla açığa çıkar. Duygu ve düşüncelerimiz onunla vücut bulur. Kendisi küçük olsa da yaptığı iyilikler ve kötülükler çok büyük. Öyle ki dilden dökülen sözler insanın cennetine de cehennemine de vesile olabilir. Zira söz vardır, sıcacık bir yuva kurar, huzur ve mutluluğa götürür. Söz de vardır, ocakları söndürür. <coughs> Onulmaz yaralar açar. Söz vardır, gönülden gönüle köprüler kurar. Bir yetimin yüzüne tebessüm, bir muhtacın derdine çare olur. Söz de vardır, dert olup yakar insanı, geceleri uykusuz bırakır. Söz vardır, umudunu kaybetmiş yürekleri ferahlatır, zararlı alışkanlıkların esaretinden bir canı kurtarır. Söz de vardır, kişiyi günahlara sürükler, Allah'ın rahmet ve merhametinden mahrum eder. Şairin dediği gibi, söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı, söz ola ayulu aşı, bal ile yağ ede bir söz. Kardeşlerim, dilin marifetleri olduğu kadar afetleri de vardır. Allah'ın varlığını ve birliğini inkar edip şirke bulaşmak, doğruyu terk edip yalana sarılmak dilin en büyük afetlerindendir. Masum bir insana iftira atmak, sayılı nefeslerimizi dedikoduyla tüketmek, insanların arasını bozmak için laf taşımak dilin iflasıdır.
Allah'a ve ahiret gününe inanan ya hayır söylesin ya da sussun buyurarak dilimize sahip çıkmayı bizlere emretmektedir. Kardeşlerim, dilin afetleri sadece gerçek hayatta hayatla sınırlı değildir. Dijital mecralarda da dilin yol açtığı nice günahlar var. Nice haramlar var. Yalan, iftira, alay ve küfürlü sözler gerçek hayatta nasıl haramsa sanal ortamda da aynı şekilde günahtır, haramdır. İnsanları töhmet altında bırakan, ötekileştiren, hedef gösteren, onurlarını kıran, haysiyetlerini inciten her türlü söz gerçek hayatta nasıl kul hakkı ihlali ise sanal alemde de aynı şekilde kul hakkı ihlaldir. Doğruluğundan emin olmadığımız bir bilgiyi sosyal hayatta paylaşmak nasıl büyük bir vebal ise dijital mecralarda da paylaşmak aynı şekilde büyük bir vebaldir. Hele hele yalan haberlerle insanları galeyana getirmek, toplumun huzurunu kaçırmak, milletimizin birlik ve beraberliğini bozmaya çalışmak apaçık bir nifak, günah, büyük bir günahtır. Sözlerime başlarken şu ayeti kerimenin anlamını verelim. İnsan hiçbir söz söylemez ki onun yanında yaptıklarını gözetleyen ve kaydeden hazır bir melek bulunmasın. Hatırlayın, kiramen katibin meleklerimiz var. Her zaman elleri tetikte, kalemleri elinde, bizlerin hayırlarını da şerlerini de yazıyor. Öyleyse ağzımızdan çıkan her kelimeye dikkat edelim. İnsanlar arasındaki sevgi ve muhabbet bağlarını koparan, nefret ve düşmanlıklara sebebiyet veren ve akrabalık ilişkilerinde, iş yerinde, trafikte, hasılı hayatın hiçbir alanında sözlerimize kimseye zarar vermeyelim. Elinden ve dilinden emin olan Müslümanlar olalım. İslam'ın güzelliğini lisanımıza yansıtalım. <coughs> Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin güzel söz sadakadır hadis-i şerifi düsturumuz olsun. Sözlerimiz gönülleri diriltsin, yürekleri sevindirsin, kalpleri sükunete erdirsin.
Kardeşlerim, biliyoruz ki önümüzdeki perşembe akşamı Berat gecesini idrak edeceğiz inşallah. Bu geceyi günahlarımızdan arınmaya, kırdığımız kalpleri kazanmaya, dargınlıkları sonlandırmaya, ebedi beratımızı kazanmaya vesile kılalım. Beratımızı sağ elinden alalım, ellerimizden alalım. Berat gecemiz şimdiden mübarek olsun. Bu gecenin siz kıymetli dinleyenlerime, aziz milletime, İslam alemine ve bütün insanlığa hayırlı olmasını Yüce Mevla'dan niyaz ediyorum. Bizler dinden, imandan aldık nuru, ezanda, Kur'an'da bulduk safayı, başımızın tacı ettik Muhammed Mustafa'yı, yolundan döndürtme bizleri Allah'ım. Hayırlı cumalar diliyorum. Allah'a emanet olun. Şimdiden mübarek Berat kandilini, Berat gecesini, Berat gününü kutluyorum. Allah'a emanet olun efendim.